Leeds United kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fulham'a karşı oynayacağız. Ligde mağlubiyeti olmayan bir Fulham. dört maçtır kaybetmiyor. Biz de dört maçtır kazanamıyoruz. Biz ilk galibiyetimizi arayacağız. Onlar da ilk mağlubiyetini tattıracağız in diyoruz inşallah ama gerçekten bizi zor bir maç bekliyor. Transfer yapmadık galiba. Yapmadık hani yapmadık. Transfer yapamadık. Maalesef oyuncu satılmadı. Buradan şimdiden Emre Hoca'ya bol şans dileyelim. O zaman maçımızı başlatalım mı? Başlatalım. Güzel bir maç olsun diye. Hadi bakalım, güzel bir galibiyet bekliyoruz takım adına. Oo. Ben takımı ayarlamadım ki. Ben takımı ayarlamadım. Ayarladım mı? Yok, ayarlamadım. Hadi Costa. Birinci dakika gol yedik. İkinci dakika sakatlık. Üçüncü dakika pozisyon. Dördüncü dakika penaltı veya kırmızı olsun. Lan biz kadroyu ayarlamadık ya. Ben ayarlamadım sanki. Şimdi oyunculardan anlaşılacak o zaten. Gerçi Kumbulla'yı aldım mesela örnek olarak. Rodrigo'dan her şey anlaşılacak. Fabregas kazandı. Costa'ya. Costa! Ama sıkıntı yok. Var aslında da yapacak bir şey yok yani. Öyle diyebiliriz sana. Hiç yapabileceğim hiçbir şey yok yani şu an. Sadece bakacağım kaç kaç kaybettik diye, çünkü gerçekten taktiği ayarlamadım. Taktik, hadi taktiği geç yani hiçbir şey yapamadık şu an yani. Böyle bakacağız. Emre Hoca bize bakalım kaç tane atacak. İşte bu maçtan zevk alarak izleyemediğim bir maçta. Takımı ayarlayamadığım zaman. Takım karşı, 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 karşı takım zaten bizden güçlü, ona hiçbir şey diyemem ama belki yenecekti biz ama bu kadar farklı bir skor olmayabilir. Şu an daha farklı skor değil bu. iki sıfır çok normal. Baksana. yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz. üç olacak ama. İlk yarı üç, hatta dört demek istemiyorum ama. Oo, bir sakatlıkta Godin. Godin çıkıyor, Varane giriyor. Kırmızı görmezse bu maç dönmez.
Hadi be Fabregas. Hadi Costa. İkili güzel ikili yaptılar bugün. Güzel ikisi de. Güzel anlaşıyorlar. Costa ah be, bir gol olsa ilk yarıda. En azından bir gol bir goldür yani. Yapacak bir şey yok. iki sıfır gerideyiz. Ya, ya da geçelim ikinci yarı yani. İzliyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki sıfır gerideyiz. Bu güzel. iki sıfır gayet güzel. Carvajal. Hocam bizim forvetler nerede ya? Bizim forvet kim oynuyor ki zaten? Costa oynadığına göre bir dört üç üçte oynarım. Bak de. Tamam abi, Rodrigo yorgundu, adamı oynatmayacaktım. Bamford oynatacaktım bu maç. Bu maç gitti. Maç çok güme gitti ya. Emre Hoca şanslı. Şans var Emre Hoca. Emre Hoca'da biraz şans var. Tamam, takımı iyi kabul ediyorum ama en azından bu kadar rahat olmayabilir yani. Fulham'la Emre Hoca yani. Bedavadan bir üç puanı kondu bana kalırsa. Ama Emre Hoca sen de at artık ya. Ülkede kaldın yani adam. Şöyle bir dört beş yapman lazımdı yani. Şu pozisyonları bulup da iyi gol yakalamak da. Dedim ama gol attık yani. Dedim ama gol attılar yani. Böyle bir şey olamaz. <sighs> Emre Hoca'yı tebrik ederiz. Biz de tebrik, kendimi de tebrik ediyorum. Gerçekten böyle bir şey saçmalık yapamam. Ulan <laughs> dokuz level olduk sonra daha maç kazanamadık. <laughs> on dört milyon varmış ya, tamam. Birinci dakika gol yedik Gueye. İkinci dakika sakatlık verdik. on dört Zielinski iki sıfır. otuz üçte onlarda da sakatlık. Godin geri kalan dakikalarda hiçbir gol olmadı diyecektim ki seksen altıda Guri attı. on sekiz şuta altı şut. on kornere beş korner, yetmiş otuz top oynama oranları, geri kalanları bu şekilde görüyorsunuz. Yok. Çok e, istemediğimiz bir skor. İstemediğimiz takım olunca böyle oluyor demek ki, yapacak bir şey yok. Çok anlatamayacağım maçı çünkü. Gerçekten e, benlik bir şey yok yani, benim dışında gelişen bir maç oldu. Evet. Sheffield Newcastle'ı bir sıfır geçmiş. <coughs> Pardon. Liverpool Arsenal'ı bir sıfır yenmiş deplasmanda. Deplasmanda bir galibiyetle Manchester'ına bir sıfırlık Tottenham'ı yenmiş ki Liverpool'un daha gol yemediğini görüyoruz.
Crystal Crystal Palace diyorum ya. Wolverhampton Manchester City deplasmanda üç iki, üç bir geçmiş. Crystal Palace da iki sıfır West Ham'ı geçmiş deplasmanda. Yine onlar da gol yemeyen takımlar arasında. Everton iki bir Chelsea'yi yenmiş. Güzel galibiyet. Bünyamin'in Leicester'ı Burnley'le iki kalmış. Güzel bir maçta. Brighton West Bromwich bir bir ve Southampton'ı Aston Villa iki bir'e geçmiş. Ee, bakacağımız maç olarak e, şuradan başlayalım bir Southampton. Güzel maçlara bakacağız. Bizim maç çok keyifli geçmedi. Bari keyifli geçen maçlara bakıp e, videoyu biraz keyif getirmeye çalışalım, değil mi? Dakika otuz yedi Veretout golüyle bir sıfır öne geçen Southampton ikinci yarıda yetmiş altıda Joao Felix'e durumu iki sıfıra getirmiş, kalan dakikalarda da rahatlamış. Ama seksen dokuzda Wesley'nin penaltı golüyle Aston Villa durumu iki bire getirmiş. Kalan dakikalarda gol olmamış. on bir şuta sekiz şut, on kornere altı korner. Aston Villa değil, e, Southampton'ın bir tık daha iyi oynadığı başta. iki bir skor gayet normal diyoruz. Şöyle aşağılardan baktığımızda Leicester güzel maç iki iki. dokuz Westwood on dokuz Westwood iki sıfır Burnley bir an öne geçmiş. otuz dokuz dokuz on dokuz otuz dokuz otuz dokuzda Maddison'la iki bir yapan Leicester City ikinci yarı için bir ümit le çıkmış ikinci yarıya ki yetmiş yedide Maddison yine atmış. Maddison ve Westwood'un karşılıklı ikişer golleriyle skorda iki iki bitmiş maçın adı Maddison olmuş. on bir şutu altı şut altı şutta iki gol bulmuş. E, açıkçası daha iyi oynayan Leicester burada Burnley e, Westwood'un golleriyle Allah'tan bir puanı koparmış diyoruz. Yoksa maçın hakkı Leicester'a daha iyi gözüküyor. Burada güzel bir galibiyet. Everton'du galiba değil mi Kemal Hocam? Evet, iki bir. Kırmızı var mı burada? Yok. kırk yedi Neymar'ın golü, Çalhanoğlu'nun asisti. altmış sekizde Leroy Sané'nin golü. yetmiş birde Calvert-Lewin iki bir tekrardan öne geçmiş. Everton ve başında on üç şuta sekiz şut. sekiz gol dört korner, hak edilmiş bir galibiyet. Kemal Hoca'yı tebrik ederim. Ee, şöyle aşağıdan yukarı doğru gidiyorduk. Bakacağımız başka bir maç var mı diye baktığımda burada Crystal Palace var. Newcastle, Metro City, Wolverhampton'a bakalım. on sekiz Koke'nin golüyle bir sıfır öne geçen Wolverhampton. yirmi altıda kim bu kim bu kim bu? Manchester City Sterling'le beraberliği yakalamış. otuz üçte Koke tekrardan durumu iki bir öne geçirmiş. ellinci dakikada da Ben Yedder durumu üç bire getirince artık skor rahatlamış ve kalan dakikalarda herhangi bir gol sesi çıkmamış. Her iki takım adına da on iki şuta dokuz şut, Manchester City'nin daha fazla şutu ve daha iyi oynamış toplu oynama oranı tabii kadro kalitesinde olarak e, normaldir bunlar ama skor olarak Wolverhampton üç bir gibi deplasmandan önemli bir üç puan almış. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Yarın kupa maçları var. Burada az takım var. Büyük ihtimalle arkadaşlar kupa maçlarıyla e, kupa maçlarını getirmeyebilirim. Ya belki çekerim, Liverpool'la birleştirebilirim. Olabilir, olabilir, olabilir. Ee, Sheffield'da karşı gideceğiz. Brighton, Fulham, West Bromwich, West Bromwich, West Bromwich, West Bromwich, West Ham United, West Bromwich, Southampton ve Burnley.
Güzel. Evet, şöyle lig tablosuna bakalım. beşinci hafta itibariyle ligde namağlup giden daha üç takım var. Namağlup değil de yani puan kaybı yaşamayan üç takım var. Liverpool bunlardan birisi. on beş puanla ki on dört gol atıp gol yeme başarısı göstermesi çok iyi bir başarı. Manchester United aynı şekilde on altı gol atıp sadece dört gol yemiş. Crystal Palace bu anlamda biraz sürprizler arasında on beş puan ile ve gol yemeden tamamlıyor gidiyor. Leicester'da mağlubiyet yok. Bu hafta ilk puan kaybını yaşadı. iki ikilik beraberlik. on üç puanla dördüncü. Fulham bizi yenerek on bir puanla ikinci sıraya yükseldi ve ilk dört adına çok kritik bir puan kazandı. Burnley on puanla altıncı. Chelsea dokuz puanla yedi. Wolverhampton dokuz puanla sekize yükselirken Brighton sekiz puanla dokuza gerilemiş. Everton yedi puanla onuncu sırada. Sheffield yedi puanla on bir. Southampton beş puanla on iki. Arsenal dört puanla on üç. City üç puanla on dört. Biz üç puanla on beş. Aston Villa üç puanla on altıncı. West Bromwich Albion iki puanla on yedi ve Wolverhampton Tottenham Hotspur bir puanla on sekiz. West Ham United bir puanla on dokuz ve Newcastle yirmi puan sıfır puanla yirminci sırada bulunuyor. Tottenham'ın, Manchester City ve Arsenal'ın iyi başlayamadığını görüyoruz ki gerçi hedefleri yüksek olan takımların hedefleri daha düşük olan takımlarda mesela Crystal Palace, Fulham, Burnley gibi takımların da yukarılarda olması. Yani ligimizin ne kadar değişik bir kapışmalı bir lig olduğunu görüyorsunuz. Liverpool'dan G S Baba'nın ligde lider olduğunu görüyoruz. Burnley'den Mehmet Safariz ikinci, Abdullah Klopp Hoca Crystal Palace'da üç, Emre Mor Fulham'la Emre hocamız dördüncü ve Onur Duman hocamız da Manchester United'da beşinci sırada. Geri kalanları bu şekilde geliyor. Bugünkü maçlara girmeyen bir tek lider Liverpool. O adamdaki rahatlığa bak. Onun dışında yirmi takımın yirmisi girmiş. Çok çok teşekkür ederim aktif olduğunuz için. Devam ediyoruz. Gol kralı Messi ve Lewandowski beşer gol ile. Asist kralına baktığımızda Bernardo Silva üç, Koke üç, Toni Kroos üç, Leroy Sané üç ve Lofton'un üç asist olduğunu görüyoruz. Yani çok katkı veren oyuncu, en çok katkı veren oyunculara baktığımızda ise Lionel Messi dört maçta yedi gol atarak Leroy Sané'nin önünde. Çünkü Leroy Sané beş maçta yedi gole katkı yapmış. Arkadan da Lewandowski altı ve Ben Yedder vesaire vesaire geliyor. Beşer beşer katkıyla. E, kadro değeri olarak baktığımızda ise Manchester United üç yüz elli beş milyon euro ile birinci, Tottenham Hotspur üç yüz yirmi ile ikinci, Liverpool iki yüz doksan bir milyon euro düşmüş sanki. E, büyük ihtimal oyuncu satıldığından dolayı diyerekten devam ediyoruz. Chelsea iki yüz altmış bir ile dört, Wolverhampton iki yüz elli altı ile beşinci sırada, geri kalanlar bu şekilde iki yüz milyon barajını geçen on bir takım olmuş. Geçen bölüm ondu yanlış hatırlamıyorsam. Bir sonraki bölümde West Ham yüz doksan yedi iki yüze yapışmış. Newcastle iki yüze yapışmış. İnanılmaz bir lig var ya. Şu kadro değerlere bakar mısınız? Biz yanlış hatırlamıyorsam Bursa'da beşinci takım mı altıncı takım mı? yedi de olabilir. Or-, ortalama kadro beşinci veya altıncı takım yüz yetmiş yedi idi. Bolu'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani, yani ben buradaki takımla oraya gitsem beşinci veya altıncı sırada olacağım kadro ortalamasında. Yani buradaki kadro kalitesiyle e, oradaki şeye bakın diyorum. Ama gerçi bu Premier Lig, P T T ikinci lig karşılaştırma çok saçma olur. Boş boş. Ee, yarın hocam Sheffield'ı tabii göz atalım mı?
Bakın ilk on bir tamamlanmadı. Neden acaba? Benim şey vardı ya arkadaşlar. Bugün Tottenham Manchester United maçı vardı. on bir Nisan Pazar gününden bahsediyorum, bu videoyu bugün çekiyorum. Tottenham tuttuğum için Tottenham maçına bakıyordum Manchester United'da, o ara unutmuşuz işte. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Barcelona'yı da unuttuk. Barcelona kariyerimizi de unuttuk. İlk maçını. Korea. Abi. Tabii bu kadar şey olursa, yedek oyuncular olursa normaldir. Bizde yedek de yok. Çok sıkıntıyız. Ooo, Kumbulla altı maç mı? Yapma be. Rodrigo ölmüş. Bu maç Bamford oynayacaktı. Bamford seksen beşe kadar gelmiş. Ay maşallah diyoruz. Kumbulla altı maç mı? Vay anasını be. Zaten şey yok bizde, rotasyon yok. Aşil tendonu gitmiş ki hocam. Ya, e, beraber. <clears throat> Kumbulla sakat. Bonucci, Gimenez oynayacak. Sağ bek Cuadrado, sol bek Alioski mecbur oynayacak. E, kalede Meslier oynayacak. Meslier, Meslier. Orta sahada İrfan'ı bırakacağız bu maç. Üçlü forvet oynayabilirim yine. Üçlü yok, ikili oynayacağım. İkili oynayacağım yoksa yedek oyuncu kalmayacak. on dört milyona birileri bulabilir miyiz? Hemen bir göz atalım. Arkasından da bölümü yavaştan sonlandırabiliriz. Son beş dakika ideal bir video. on dört nokta sekiz. Evet, hücum altında alabileceğimiz kimse yok. on dört nokta sekiz. Orta sahada hiç kimse yok. Yani burada bir tek bu var. Ama bu da gereksiz. on milyona gider bu. Bu güzelmiş, bunu yapıştıralım. Evet, oyunumuzu aldık. Satılığa da koyalım. Arkasından da bölümü sonlandırabiliriz arkadaşlar. sekiz nokta dokuz dokuz milyon liramız da cebimizde kalsın. Kimmiş? Patrick stoper güzel. Mis gibi dört milyon kar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu taktiklerle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama tabii oyuncu satılsa önce. Kocabe tamam. dokuz buçuk milyon olmuş. Evet, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yarın kupa maçlarında beraber olacağız. Kupa maçları artı lig büyük ihtimalle öyle yaparım. Çünkü az kupa maçı var. Çeyrek final. İlk tur olduğu için de zayıf takımlar var. Zayıf takım derken ya anladınız. Yani hedefi düşük olan takım olduğu için. Ee, bir sonraki turlarda devam edeceğiz. Eğer devam edebilirsek kupalarda. Evet. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Sağda ve solda çıkan şöyle videolardan e, izleyebilirsiniz. Hemen o karşınızda çıkan yuvarlak abone ol ya, kanalımızın simgesinde kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ettim. Ben gittim, hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı.